İyi günler indirim avcısı takipçileri. Tarım Kredi Kooperatif Marketlere yirmi dokuz Temmuz yedi Ağustos arası gelecek indirimli ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogdaki ürünleri sizler için derledik. Kor birinci sınıf mangal kömürü bir buçuk kilogram otuz dokuz lira. Doğanay limonata çeşitleri şekerli şekersiz on lira. Özlem fermente kangal sucuk üç yüz gramlık kırk liradan satışta. Mini pak plastik orta boy tabak onlu paket sekiz lira. Flowpack alüminyum sütlaç kasesi onlu paket dokuz yetmiş beş. Mini pack lüks çatal bıçak kaşık onlu paket üç buçuk lira. Karton bardak yirmili paket dokuz lira. Kristal bardak onlu paket on lira. Mısır yağı pet yerli mahsul beş litre yüz yetmiş beş lira. Toprak Mahsulleri Ofisi pirinç iki kilogramlık yirmi yedi buçuk lira. Bardak poşet siyah çay yirmi beş çarpı iki gramlık on buçuk lira. Olgunlaştırılmış üç dilimli beyaz peynir keçi inek sütünden beş yüz yirmi beş gramlık kırk sekiz lira. Kakaolu fındık kreması yüzde on yedi fındık dört yüz gramlık yirmi beş lira. Aktu peynir çeşitleri var. Örgü peyniri, dil peyniri, çeçil peyniri iki yüz elli gramlık otuz iki liradan satışta olacak. Ispanak dört yüz elli gram on sekiz lira. Patatesli garnitür o da dört yüz elli gram on üç liradan satışta olacak arkadaşlar. Fis dondurulmuş ürünlerle devam ediyoruz. Taze fasulye dört yüz elli gram yirmi beş buçuk lira. Mısır yirmi yedi lira. Mısır yirmi yedi lira. Bezelye yirmi iki liradan satışta olacak. Dondurulmuş bohça mantı dört yüz gramlık on sekiz liradan satışta, yüzde on üç buçuk kıyma oranı var. Tarım Kredi süt ayran iki yüz mililitre tam yağlı iki lira. Kızılay gazoz altı çarpı iki yüz elli mililitre yirmi iki liradan satışta olacak. Ay çekirdeği beyaz beş yüz gramlık yirmi buçuk lira. Lupo sandviç kek kakaolu ve vişneli on iki lira. Torku Favorimo bisküvi dörtlü ekonomik paket on lira. Kremalı bisküvi de on liradan satışta olacak. Elit sprey kolonyalar beş lira. Flowpack streç film otuz çarpı yüz elli metre elli liradan satışta olacak arkadaşlar. yirmi dokuz Temmuz yedi Ağustos arası Tarım Kredi Kooperatif Marketlere gelecek indirimli ürünleri sizler için derledik. Kanalımıza abone olur, destek olursanız çok seviniriz. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.